Merhaba, hoş geldiniz. Gölgede Muhabbet. Ben bendeniz, kulunuz, köleniz Ali Poyrazoğlu. YouTube mahallesinde Gölgede Muhabbet ediyorum sizlerle. İnsanlığın, sevginin, dostluğun, arkadaşlığın, aydınlık ve çağdaş düşüncenin ötekini anlayıp bağrına basmanın gölgesinde sayenizde muhabbet ediyoruz efendim. Hani siz evlerde, ben burada masanın başında böyle size gelmişim de çay kahve içiyoruz, aramızda konuşuyoruz gibi. Yani aklımızdan geçen cümlecikler, sözcükler üstüne şöyle hani kalem tıraşı açıyoruz ya, kalemin ucunu sivriltmek için biz de o aklımıza takılanları şöyle zihnimizde dolaştıralım dolaştıralım. Düşüncenin ucunu sivriltelim. Soruyorum şimdi sizlere. Sevmek sözcüğünden yola çıkıyorum daha doğrusu. Ben babamı çocukken 70 santim severdim. Küçük bir çocukken babam bana beni ne kadar seviyorsun göster bakalım diye sorardı. Ben de o yaşlardaki her çocuğa öğretildiği gibi kollarımı iki yana açabildiğim kadar açıp bu kadar derdim. Babam iki yana uzattığım ellerimin arasındaki mesafeyi mezurayla ölçer bakardı. Derdi ki 70 santim. Anneme dönüyor. Diyor ki hanım bu çocuk beni 70 santim seviyor. Bugün iş yerinde çok kötü bir gün geçirdim. 70 santim sevgi bana yetmez. Hadi gerisini de sen tamamla deyip annemi alır yatak odasına götürürdü. Ey gidi ey. Daha sonra büyüdüm. Kollarımı iki yana açtığımda ellerimin arasındaki mesafe 2 metreye çıktı. Yani babama olan sevgim 130 santim daha arttı. Ama bu sefer de o kollarla saracak babam yoktu ortalıkta. Sevginin ölçüsü, ölçü birimi yoktur. Sevgilin sana sorduğu zaman beni ne kadar seviyorsun diye 2 kilo seviyorum demezsin. Ama kollarını iki yana açarak 70 santim açabilen o küçük çocuğun davranışında da küçük bir sevgi felsefesi vardır. Onu hatırlamak istersin hep. Ancak sarabildiğin kadarını seversin. Beni ne kadar seviyorsun? Gökteki yıldızlar kadar. Peki gökte ne kadar yıldız var? Biliyor musun? Yok. Bilinmez. O zaman seven de bilmez, sevilen de. Bilirse o sevginin tadı olmaz o zaman. Bilirse ne kadar sevdiğini, o sevginin sınırı, koşulu vardır. Sınırlı, koşullu sevgilerde çabuk biter.
Sevgilim bana sorsaydı, deseydik beni ne kadar seviyorsun diye. Ben de ona beni sevdiğin kadar derdim. Beni sevdiğin kadar. O zaman kız bana ya demek öyle. Ben seni daha fazla seveyim de gör derdi. Ben de ona hadi bakalım hodri meydan. Kim kimi daha çok sevecek görelim bakalım diye meydan okurdum. Eşitlik iyidir ama bazı durumlarda eşitlik insanı tembelleştirir. Sürekli bir yarışma, önündekini geçme isteği olmazsa gelişemezsin. Tamam da bilelim ki sevdiklerimizi kendimiz için seviyoruz. Ondan severiz. Karşımızdakinin sevgiye ihtiyacı olduğu için değil, önce bizim sevmeye ihtiyacımız olduğu için severiz. Çünkü sevdiğimiz zaman kendimizi onaylarız. Sıra sevmeye gelmişse kendimizi tamamlamışız demektir. Sevgiyle ödüllendirmek isteriz kendimizi. İşini layıkıyla yapan birinin kendisini eğlenceyle ödüllendirmesi gibi. Sevmek kendimize verdiğimiz bir ödüldür. Bize yaşama enerjisi veren o ödüle ihtiyacımız vardır. Aslında seven bir insanın yalnız sevdiğine değil, dünyaya bakışı da değişir. Sevdiği insan kadar güzel görünür gözüne her şey. Her şey oradadır da daha önce görememiştir. Sevgi gözlerini açar, o zaman bakacak başka açılar bulursun. Sevgi gözünü açtığında. Birini sevmekle başlar hayat sözü doğrudur, güzeldir. Birini sevmeyi başarmışsan, o da seni seviyorsa, sevgiyle doluysan iyi bir insan olmuşsundur, kötülük yapmazsın. Çünkü sevgi iyidir. İyi insan olmak mı istiyorsun? Git birini sev. Gidin birini sevin iyi insan olmak istiyorsanız. İyi insan olmanın en kestirme yoludur sevmek.